Şimdi yeni yapacağım kılıç sayesinde bu zombilerin hepsinin işini bitireceğim. Yapıyorum kılıcımı. Bakın. Alalım. Uzun elmas kılıç. Gördünüz mü? O, o zombilerin hepsinin işini bitireceğim şimdi. Neredeler? Aha. Ne yapıyorlar la? Ana! Uzun elmas kılıcımı görünce nasıl korktular. Gördünüz mü? Ana! Elmas kılıcımı görüyor musunuz? La hepsinin işini bitirebilirim. Korktunuz değil mi? Bakın çiçek atıyorlar bana. Ana hiç gerek yoktu la. He? Oo, şimdi bu kılıcımla sizi işinizi bitireceğim la sizin. Aa! Şaşırdılar gördünüz mü? Al bakalım. Niye sinirlendiniz la? Alın bakalım. Allah sinirlen. Ee, ana çok uykum geldi la. Azıcık gidip yatayım. Aha. Yatağım nerede la? Ana nereye gitti la? Aha. Yatağımın dışarıda ne işi var la? Birisi yatağımı alıp dışarıya koymuş. Onun işini bitireceğim la. Kim koydu la bunu? O. Ana birisi yatağımı alıp dışarıya koymuş la. Niye böyle bir şey yaptı la? He? Ana kim koydu la seni dışarıya? Gel bakalım. Aha! Allah! Ne oluyor la? Bu kim? Yatağım katil yatağa dönüştü la. Sen kimsin la? Vurmasana la. Onun işini bitireceğim la senin. Allah! Vurmasana la. Oo, ben zombi avcısı. Acaba bu dünyada benim avlayamayacağım zombi var mıdır? Lan nasıl olur la? Yoktur tabii ki de. Az gideyim de zombi avlayayım la. O ne la? Ana, o neydi la? Allah! Bu ne la? Kaç la evin içine? Aha. Korktum mu sandınız la? O zombiyi de gidip avlayacağım. Aa, ben zombi avcısıyım demedim mi size? Ana küçücük bir şeydi la. Erkekse geçtik la. Nerede? Nerede? Şimdi hazırsanız o zaman elmas dünyasına portal oluşturuyorum. Ana elmas dünyasına gideceğim la. Aha. Ana sen kimsin la? Allah zombiler geldi. Aha elmasları bana mı veriyorsunuz la yoksa? Allah ne iyi zombilermiş la. Bakın çiçek veriyorlar. Girelim. Aha. Allah hoş geldim la. Ana bu elmasların hepsi benim mi şimdi? Ana çok sağ olun la. Oh, şimdi bu zombilerin hepsinin işini bitireceğim. Ondan sonra bu elmasların hepsi benim olacak. Allah. Beni bulamayacağım gizli geçit yok la bakalım. Aha. Hemen bir tane gizli geçit buldum bakın. Ana lan tüm gizli geçitleri bulurum. Aha bir tane elmas sandık. Ana hemen tüm gizli geçitleri bulabilirim bakalım. Aha bir tane daha gizli geçit buldum. Lan bulurum la. He? İstediğiniz tüm gizli geçitleri getirin, hepsini de bulabilirim. Bakın burada bir tane gizli geçit var. Açalım. Gördünüz mü? Buldum la işte. Bunlar ne la? Ana siz kimsiniz la?
Evimi görüyor musunuz? Ana çok güçlü oldu la. Hiç kimse yenemez artık beni. Ana o Azrail bile yenemez la. Bu evin içine girdiğim anda hiç kimse işimi bitiremez artık. Ana ölümsüz mü oldum la yoksa artık ben? E la olabilir. İstediği herkes gelsin, hiç kimse bir şey yapamaz. Bu ev çok güvenli la. Hiç kimse bir şey yapamaz. Aha o ne la? Ana kim la bu? Allah, Azrail geldi. Aa! Ana evin içine saklanayım da hemen. Evin içine giremez değil mi? Ya hiç korkma la, evin içine gelemez. Ölümsüz oldum la artık ben. Öldüremeyecek beni. Aha! Allah! Ne oluyor la? O zombiler bundan sonra bana hiçbir şey yapamayacak. Şimdi iki tane golem yapacağım kendime. Bakın zombiler gelsin diye bundan sonra göreyim, bunları gününü göstereceğim. Yapıyorum golemleri bakın. Bu bir. Bu da iki. Ana la bu golemler beni çok iyi koruyacak. Koruyacaksınız değil mi lan? Hı? Şu golemlere baksanız da hangi zombi bana bir şey yapabilir? Lan istiyorsa en dev golemi gelsin la. Bu golemler çok güçlü. Nereye bakıyorsun la? Ne oldu la? Aha! Ana kim bayılttı la beni? Ne oluyor la? Allah bu ne la? Allah görüyor musunuz golemim nasıl işini bitiriyor onun? Aha! Ana niye bitirdiniz la golemlerim işini? Aha! Ana bu dünyada en sevdiğim şey bal la. Bak o keriz arılar yapıyor, ben yiyorum la. Aha. Allah bunlar ne la? Arılar bastı. Ana gidin la. Aha. Aa, şu elimdeki silahı görüyor musunuz? Ana bu minigunumla herkesin işini bitirebilirim ben. Aha. Ana bu ne la? Dikkat silahlı adam. Ana la silahlı adam olsa ne olur la? Minigunum olacak sanki. O herkesin işini bitirebilirim diyorum sana. Gelsin la, kimmiş o? Aha! Allah! Bu, bu nasıl bir silah la böyle? Allah! Silaha bakın. Ana bu muymuş la silahla da? Aha! İşini bitiririm la bunun. Ana gel la buraya. Ana gördünüz mü? Aha! Ben dünyanın en şanslı insanıyım. Şuna baksanıza. Ana bugüne kadar da hayatımda bir kere başıma kötü bir şey gelmedi la. Bir kere gelmedi la. Ana, ana ne olur bir kere başıma kötü bir şey gelsin la. Yok la yok gelmedi. Bir kere bile kötü bir şey olmadı la. Aha. Ana bu ne la? Allah deprem oluyor. Aha. O, onu gördünüz mü? Deprem bile bana bir şey yapmıyor. Gördünüz mü? Aha. Ana. Allah sandığımı falan da ev yok oluyor. O ana yerden içine giriyorum la. Gördünüz mü nasıl kurtuldum depremden? Bakın. Hala bana hiçbir şey olmaz la. Hiç korkmuyorum. Çok şanslıyım la ben. Çok şanslıyım. Bir kere diyeceğim. Aa ne oluyor la? Aha.
Aa, ben bu dünyanın en iyi balıkçısıyım ana. Denizde tutamayacağım bir tane balık yok la. Tüm balıkları tutabilirim. İstediğiniz balık gelsin la. Ana bu balıklar kim la? Bebeşe hepsini de tutarım la. Aha. Ana bu ne la? Bunu da tutarım la, ne var la? Gel la buraya. Aha gel la. Ana ne yapıyor la bu? Aha. Ana küçücük balıklar, bunu da tutarım, ne var la orada? Gel la buraya, işini bitireceğim. Aa, bundan sonra yeni hiç kimse yenemez. Baksanıza. Ana bundan sonra kimse bana saldıramaz la. Gelen olursa buradan işlerini bitiririm. Bir sürü silahlı arabam var. Roketim bile var. Ana gelsin la. Kim gelip beni yenebilecekmiş bundan sonra? Ana bir tane de tankım var. Ana şu arabama baksanıza. O, kim yenebilir la beni acaba? Kimse yenemez la. Ana kim yenebilir la beni? Ana bebeşebelerin hiçbiri benim işimi. Gelsin la. İsteyen herkes gelsin. Ne kadar büyük olabilir la gelen? Aha! Allah bu ne la? Ana tsunami la. İşim bitti. Ana su geldi la. Aha. Allah işim bitiyor la. Aha, taklarım. Ana taklar ateş etsenize la. Ana. Her şeyim suların altında kaldı la. Boğuluyorum. Aha. Her şeyim suların altında kaldı la, boğuluyorum. Ana o kadar güvenli ev yaptım. Nasıl oldu la bu? Lan ne bileyim la ben. Aha. Ana milyon dolar verdiğim arabama binebilir miyim? Ana milyon dolar verdiğim arabam da olacak la şimdi. Aha tankım. Korku tüneli. Lan bunu kim yaptıysa beni tanımıyor la. Ben hiçbir şeyden korkmam ki. Ana bunlar kelle avcısı Jack'i daha duymamışlar la. Bu mu la korku tüneli? Bura mı la? Gideyim de iki tane kelle avlayayım la orada da. Ne olabilir la ya? Ne olabilir? La beni korkutacak şey daha dünyada yok la. Aha. Allah çok korktum la. Bunlar mı la beni korkuttu? Gel lan buraya. Lan bunların işini bitiririm la ben. Bebeşebe la bunlar. Ne oldu lan, ne oldu? Günde bir sürü zombi avladı la, bu zombiler bana bir şey yapamadı la. Bebeşebe la bu zombiler hiçbir şey yapamıyorlar. Nerede la? Biraz da zombi olsun da onları da işini bitireyim. Gideyim de az dinleneyim. Keşke biraz daha zombi olsa da avlasam la bunları. Hı? Sen kimsin abi? Ana ben şaka yaptım la. Aha! Allah niye vuruyorsun la? Vurmasana la. Allah vurmayın la. Allah bugün de bir sürü köylünün evini soydum la. Bu köylüler kim la? İki tane çakar ağızlarına işlerini bitirdim la. La bu köylüler bana hiçbir şey yapamaz la, bakın. Bebece la ayağımın altında ezerim la onları. Hiçbir şey yapamazlar bana. Korkmayın. Gireyim de şu elmaslarımı saklayayım da gizli sandığıma falan. Bu ne la? Bir tane pot var la burada. Gizli elmasları mı görüyorum lan yoksa? He? Hemen içeyim la o zaman. Atalım. Aha.
Allah, elmasları büyüttü, gördünüz mü? Kocaman elmas oldu la, her tarafı kocaman oldu bakın. Ana yok la. Ben küçücük kaldım baksanıza. Elmasla aynı boyda oldum lan, şuna bakın. Aha, gizli bir tane tünel buldum, gördünüz mü? La la, şu halimde bile gizli tünel buluyorum la. Burada da elmas vardır kesin. Aha. Ana, burada köylüler varmış la. Nasılsınız, iyi misiniz la? Ha? Ben de sizi ne kadar sevdiğimden bahsediyordum la. Ha? Allah, niye vuruyorsunuz la? Küçücük bebeği vuruyorsunuz la. La. Aha. Evet, karşımıza yine iki tane çukur çıktı. İçi gözüküyor. Allah, T N T'leri gördünüz mü? Lan bu gözlerden kaçar mı la? Hemen gördüm. T N T'lerin oraya atlayacak kadar keriz miyim la? Tabii ki de lava atlayacağım. Atlayalım. Gidiyorum. Lan T N T'ler atlar mıyım lan ben hiç? Aha. Ne oldu la? Ne kadar iyi insanlara benziyor. Aha. Düştüm. Aha. Vurmayın la. Allah. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.